Mersin, Akdeniz boyunca uzanan, sonu gelmeyen temiz kumsallarıyla yılın üç yüz günü güneşli olan bir güney şehri. Saint Paul Kilisesi, Ulu Camii, Kleopatra Kapısı gibi önemli turizm noktalarıyla yıllardır turistlerin uğrak yeri olan Mersin, özellikle hastalara şifa veren Astım Mağarası'yla yüzyıllardır sağlık turizminin önemli başkentlerinden biri halindedir. Tarih boyunca doğası ve doğal kaynaklarıyla şifa veren Mersin, üç yüz yetmiş dört bin sekiz yüz on üç metrekare kapalı alanı, iki yüz otuz iki bin metrekare arazi alanıyla sağlık sektörü için dünyanın en iyilerinden biri. on iki bin hasta kapasitesi bulunan Mersin Şehir Hastanesi'nde sizleri deneyimli personelimiz karşılar. yüz altmış dört yataklı pre-op ve post-op odalarımızda ameliyat öncesi ve sonrası tüm detaylı kontroller yapılırken elli beş ameliyathanesiyle uzman doktorlarımızın başarılı ellerine emanet edilirsiniz. Ayrıca helikopter pisti bulunan hastanemizin en büyük özelliği pistten ameliyathaneye inen özel asansörünün olması. iki yüz on yataklı yoğun bakım ünitesiyle tamamen steril odalarda her an kontrol edilerek müşahede edilirsiniz. Son teknoloji görüntüleme cihazlarımızla hastalığınıza tam tanı konur ve doğru noktaya doğru tedavi uygulanır. Tüm personelimiz ve cihazlarımız sizi sağlığınıza kavuşturmak için hizmetinizde. Hasta mahremiyetine büyük önem verilen Mersin Şehir Hastanesi'nde bin üç yüz yatak kapasitemiz bulunmaktadır. Dileyen hastalarımız sadece hemcinsi doktorlar ve hemşirelerce kontrol edilmekte, kendilerini mahremiyet konusunda nasıl rahat hissedeceklerse bu konuda hassasiyet gösterilmektedir. Suite odalarımız ve V I P odalarımızdaysa beş yıldızlı otel konforunda siz sağlığınıza kavuşurken refakatçileriniz de aynı konforu yaşamaktadır. iki bin metrekarelik biyokimya, mikrobiyoloji, patoloji ve dijital patoloji laboratuvarlarında gerekli tüm tetkikler deneyimli personelimizin özenli çalışmalarıyla yapılmaktadır.
Tüm bu hizmetlerimizin yanında tam bir sağlık kompleksi olan hastanemizde otuz yataklı diyaliz merkezi, elli yataklı kemoterapi merkezi, altı yataklı iyot tedavi servisi bulunmaktadır. otuz kabinli fizik tedavi merkezimiz ve son teknoloji F T R yürüme robotumuzla rehabilitasyon işlemleriniz hızlıca gerçekleştirilir. yirmi altı yataklı doğum ünitesinde hayata merhaba diyen bebeklerimizle artık Mersin Şehir Hastanesi ile sağlık sektöründeki önemini güçlendiriyor.
Sizleri takdir ediyorum. Sizler hani o güzel Silifke türküsünde ne diyor? Bazı sabah derler erken esene. Deli derler sevdiğine küsene. Dert ortağı bulup derdin esene. Serin yaylalara çıkmışa benzer. Evet. Aramızda Silifkeliler var değil mi? Biliyorsunuz değil mi? Evet. Biz asla Mersin'e küsenlerden, Mersin'e sırtını dönenlerden, Mersin'e sitem edenlerden olmadık, olmayacağız. Kardeşlerim, soruyorum. Ben sizleri Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Boşnağıyla, Romanıyla ayırt ederek değil, Yaradan'dan ötürü sevdim. Çünkü bize ayrımcılık yakışmaz. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Mersin Şehir Hastanesi.